Güreşe Dair programından herkese iyi akşamlar. Tabii her hafta olduğu gibi Güreşe Dair'de bu hafta birbirinden önemli konuları, gündemdeki konuları sizlerin ekranlarına taşırken yine bir sporcu ailesi güreşin tamamen içerisinde gerek e, yağlıda, gerek minderde, gerek serbest ve grekoromen'de uzun yıllar Türk milli takımı antrenörlük yapmış e, değerli Cemal Bakır hocamızın iki e, evladı. Bugün her ikisi de Vesyo mezun, her ikisi de antrenör ama aktif yaşantılarından bir, bir tanesi e, geçirmiş olduğu sakatlık nedeniyle ara verdi ama bugün antrenörlüklerine devam ediyorlar. Bir tanesi Mehmet Fatih Bakır ve Sadim Bakır bugün stüdyo konuklarımız. Ama biliyorsunuz güreşin çok önemli, çok yoğun bir takvim var. Zira dünyanın güreş gözü Türkiye'de Temmuz ayında İstanbul'da atacak. Biliyorsunuz Dünya Güreş Şampiyonası ülkemizde yapılacak ama bunların önünde destekleyen turnuvalar var. Geleneksel turnuvalarımız var. Ölümünün ellinci yıl dönümünde büyük bir saygıyla anılan Yaşar Doğu turnuvasından evvel Vehbi Emre yapılacak İstanbul'da. Bunları konuşacağız. Ama tabii çok başarılı Başkan Doktor Osman Aşkın Bak bu vefa örneğini Kocaeli'de özellikle e, yapılan Serbest Türkiye Şampiyonası'nda, Büyükler Serbest Türkiye Şampiyonası'nda müsabakalara ara vererek e, tabii bu değerli usta, hepimizin saygı duyduğumuz usta, Samsun'un yetiştirdiği değer Yaşar Doğu anısına çok güzel bir e, tören yapıldı. Bunları konuşacağız. Ben hemen stüdyodaki konuklarımıza Fatih, e, özellikle Bakır ve Sadim Bakır'a dönmek istiyorum. Evet Bakır kardeşler, öncelikle sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, sizden başlayalım. E, Mehmet e, Fatih Bakır bir kendini bir anlatsın bize. Sonra da Sadim Bakır'a sözü verelim. Sevgili Bakır.
bin dokuz yüz yetmiş yedide e, dünyaya geldim. E, güreşe e, ilgimiz, babam rahmetli dedelerim de güreşçi oldukları için devamlı güreşin içinde geldik. E, on bir, on on bir yaşında e, aktif şekilde babamla beraber güreşe başladık. on altı yaşında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geldim. E, Yıldızlar'da takıma girdik, gençlerde takıma girdik, büyüklerde takıma girdik. En büyük derecemiz, en iyi derecemiz Büyükler Avrupa ikinciliği.
E, bu arada üniversiteyi bitirdik. iki bin beş iki bin altı yılından beri de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Başakşehir'de altyapıdan sorumlu olarak antrenörlük, babamla beraber antrenörlüğü devam ettiriyoruz. Kardeşim de daha yeni omzundan ameliyat oldu. O da yanımıza geldi. Beraber orada antrenörlüğe devam ediyoruz şu anda.
Evet. Evet, Sadim Bakır. Tabii bu arada değerli izleyiciler bugün stüdyomuzda e, ünlü hocamız Cemal Bakır da burada olacaktı ama o da bir sağlık nedeniyle ilgili küçük bir operasyonla alakalı, dişinle alakalı. Bugün burada olamadı. Biz buradan tüm Bakır ailesine iyi akşamlar diyoruz. Hocamızı da ellerinden öpüyoruz. Evet Sadim Bakır, senden bahsedelim biraz.
Ben bin dokuz yüz doksan altı yılında Gaziantep'te güreşe başladım. Babamın da desteğiyle. Kendisi ilk antrenörüm olarak e, bizleri çalıştırdı. Abimle beni beraber aynı şekilde. E, iki bin yılında ilk Türkiye şampiyonluğunu elde ettim. Minikler kategorisinde. Daha sonra bu başarımdan dolayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi beni kadrosuna bağlamak istedi. Ve iki bin yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde aktif ve profesyonel anlamda güreşe başladım. iki bin iki yılında bu çalışmaların neticesinde iki bin iki yılında Ukrayna'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Yıldızlar Avrupa Şampiyonluğunu elde ettim. Daha sonra on yıl kadar bir milli takımda görev yaptım. iki bin beş yılında Litvanya'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda dünya üçüncülüğünü elde ettim. iki bin sekiz yılında Türkiye Şampiyonluğunu elde ettik büyüklerde. Daha sonra bir uluslararası turnuvaya katıldık. İran'da yapılan bir turnuvaya. Orada da final müsabakasında omzumu sakatlayarak maalesef aktif sporculuk hayatına son vermiş olduk. Daha sonra e, devletimizin de sağladığı bir imkanla öğretmenliğe başladım. Şu an üçüncü yılım Nurettin Topçu İlköğretim Okulu'nda, orada görev yapmaktayım. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de yardımcı olarak bir antrenörlük görevini üstlenmekteyim.
Evet, yani e, kaynaklarda özellikle yeteneklerin tespit edilmesinde, e, sevk ve idarede e, lojistik destek mi diyelim artık buna.
Evet.
Peki e, Mehmet Hocam, siz aynı zamanda başpehlivanlığınız da var İstanbul bölgesinden. Tabii bunlara da programımızda yer vereceğiz ama biz özellikle e, Kocaeli Hasan Gemici e, Spor Salonu'nda e, gerçekten çok anlamlı Büyükler Serbest e, Türkiye Şampiyonası'nda bir isim ortaya çıkıyor ki tabii Büyükşehir Belediyelerin desteği güreşte adeta aldı götürdü. Bunların başında İstanbul Büyükşehir, e, Kocaeli Büyükşehir, ASKİ, e, bunları da çoğaltabiliriz.
Bursa Büyükşehir.
Bursa, Kocaeli. Peki şöyle bir şey var. Gerek Greco-Romen'de Trabzon'da, gerek e, serbestte Kocaeli'de bayrağı gönderirken, üstelik her iki ilde de alınan puan e, sayısı aynı, rakam sayısı altmış bir. E, Büyükşehirli bir antrenör olarak e, nasıl bir formül var, nasıl bir dayanışma var? E, son zamanlarda e, yıldızı parlayan bir Cenk İldem var. E, orada tabii e, gerek e, serbestte ve Greco-Romen'de milli takımımızın e, oluşumunda büyük yıldızlar var. Selçuk Çebi var, Ramazan Şahin var, Cenk İldem var, Fatih e, Efendim Çakıroğlu var. E, biraz bu konuyu bize e, açar mısın?
doksan beş yılında ben ilk İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geldiğimiz zaman o zaman Başbakanımız Tayyip Erdoğan belediye başkanıydı. İlk temeller o zaman atıldı. E, güreş sadece güreş değil, bütün amatör spor dallarına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, çok büyük bir katkısı ve çok büyük bir emeği var. E, yaklaşık on beş yıldır, on altı yıldır güreş hep en üstte Büyükşehir'de. Bunun sebebi temeldeki sporculara önem vermeleri, e, güreşe çok büyük katkı ve yatırım yapmaları. E, bu bunun peşine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin peşine işte Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ olarak geçiyor. E, Bursa Büyükşehir Belediyesi. E, tabii bu İstanbul'un yaptığını bu üç dört ilin haricinde diğer büyükşehir belediyelerinin de aynı şekilde katkıda bulunup güreşin daha yükseklere e, gelmesini temenni ediyoruz ve istiyoruz.
Evet. Ee, peki bir genç e, spor zaten e, müsabık e, durumdan sakatlığından e, alakalı biraz ara verdik ama e, Saadettin Hocam özellikle Besyo'da e, son zamanlarda biliyorsunuz okul sporlarında güreş tamamen müfredatta da yerini alıyor ama e, tabii bakanlıkların yapmış olduğu Gençlik Spor Genel Müdürlüğü ve e, Milli Eğitim e, Bakanlığı, Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Müdürlükleri çerçevesinde güreş okullarda artık yerini almaya başladı ama biz biraz daha alt tabana inmesini bekliyoruz. Genç bir lider olarak bu konuya nasıl bakıyorsun? Güreşe katkıları nelerdir, neler olacak?
Ee, öncelikle üniversitelerde güreşin ön plana çıkartılması, ders olarak ele alınması, bütün e, mecburi olması bilhassa e, Türk güreşi açısından çok önemli bir yer. Çünkü e, eğer güreş, atasporumuz güreş ön plana alındığında bu sefer atalarımızı, ecdatlarımızı, onların yapmış oldukları daha önceki başarıları tekrar bir göz önünde bulundurabiliyoruz. Onları değerlendirme açısından, yeni güreşçilerin çıkması açısından, güreşe gönül verenlerin bir mesleki kariyer açısından gerçekten önemli bir durum. Ayrıca bu üniversite mezunu arkadaşlarımızın, abilerimizin diyelim, onların öğretmen olması ve kendileri gibi güreşi seven, güreşte başarılı olabilecek öğrenciler, sporcular yetiştirmesi bizler açısından da, Türk milleti açısından da gerçekten çok önemli bir nokta. Bir futbol üst düzeyde yapılıyor. Herkesin gözü önünde yapılıyor ve kariyer olarak olsun, maddi açıdan olsun futbol sporu ön planda. Ama biz güreşi atasporumuz diyoruz. Güreşin daha üst yerlerde olması gerekiyor. Bu bilhassa üniversitelerde olsun, akademik anlamda olsun ancak derslerle ve öğretmenlerin de yetişmesiyle, güreş konusunda bilgili öğretmenlerin de yetişmesiyle olabilir diye söylüyorum.
Evet.
Ee, hemen tabii bu konuların e, üniversite veya Üniversite e, Sporları Federasyonu'nun e, geçtiğimiz aylarda bir iki bin onda artık son aylara yaklaştığımız e, aylar içerisinde Torino'da, İtalya'da e, biliyorsun Rıza Kayaalp de yüzümüzü güldürdü. E, son zamanlarda yine e, Demirspor'da e, yani yıldızlaşan Greco-Romen'de özellikle Vasıfov e, e, çok önemli sporcularımızdan Vasıf Arzumanov.
Azmanov.
E, bu gibi sporcuların gelişiminde, e, üniversitelerin e, ve sporun bir araya e, takibinde e, özellikle derslerinden ayrılmayan üniversite hocalarının ben dersime bakarım, antrenmanı anlamam, idman yollamada bir takım sıkıntılar yaşanıyor. E, sizin de bu yıldızları gerek e, hocam siz hem yağlıda varsınız hem minderde, her iki e, dalda çok iyi biliyorsunuz. Peki e, üniversite içerisinde bu olay nasıl bakılıyor? Hem alaylı hem mektepli bir antrenör olarak bunu sana sormak istiyorum.
Ee, öncelikle üniversitelerimizin e, güreşçi arkadaşlarımıza sağladığı imkanlar, olanaklar gerçekten güzel. Sınavları konusunda olsun, diğer dersleri konusunda olsun, onlara yardımcı olmaları çok güzel. Üniversitede okuyan güreşçi arkadaşlarımız hem üniversiteyi temsil ediyorlar hem de ülkemizi temsil ediyorlar. Bunlar milli sporcu olarak üst düzeyde insanlar. Bu şekilde üniversitelerinde yardımcı olması gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Devamını da bekliyoruz üniversitelerimizden.
Evet. Değerli izleyiciler, tabii e, Kocaeli'de yapılan müsabakalarda e, altmış bir puanla e, İstanbul Büyükşehir Belediye başı çekerken Bursa Büyükşehir Belediye'de elli beş puanla ikinci sırayı takım halinde tabii. Üçüncü sırayı da yine ASKİ otuz altı puanla e, paylaşarak e, Türk güreşinin e, büyüklerde serbest Türkiye Şampiyonası'nın e, piramidini şekillendirdiler. Tabii en centilmen e, Faruk Akkoyun Kocaeli Büyükşehir Belediye'den en centilmen e, teknik en teknik İbrahim Bölükbaşı da Ankara Şeker'den seçildi. Tabii e, bunları biz paylaşıyoruz ama tabii yaklaşan e, Dünya Şampiyonası öncesi sporcularımızın özellikle serbestte milli takımın şekillenmesinde e, Adem Bereket'in ve kurmaylarının, tabii burada başta e, Sayın Doktor Osman Aşkınbak hemen hemen e, en, en kılcal damardaki şampiyonaya, güreşe dahi gidiyor. Minder kuranlara destek veriyor. Biz de arzu ediyoruz ki geçmiş yıllarda düşüş gösteren serbest güreşimizin gerek serbestte gerek bayanlarda artık bu dünya şampiyonasında adından söz ettirmesini, sporcularımızın başarıyla e, mayoyu terletmesini ve gururumuz olmalarını bekliyoruz. Zira her zaman yanlarındayız. Efendim e, ben hemen e, Sayın Bakır'a dönmek istiyorum. E, sevgili hocam, e, sizin aynı zamanda baş pehlivanlığınız var. altı yüz ellincisi yapılacak. UNESCO'da da biliyorsunuz Kültür Birliği, Kültür Miras Birliği listesinde artık Kırkpınar var. Bu konuda neler konuşuluyor? Sizler altı yüz ellinci efendim Kırkpınar'a o, o açıdan nasıl hazırlanıyorsunuz?
E, şimdi bu sene daha önemi arttı bizim için e, baş pehlivanlar olarak. E, hazırlık, hazırlıklarımız en üst seviyede devam ediyor şu anda.
Evet.
Çünkü e, bu geleneksel sporların içine girmesi e, ve Türk halkında e, çok sevilmesi. Yani biz gittiğimiz yörelerde, gittiğimiz şehirlerde, gittiğimiz e, illerde çok büyük e, destek var ve çok büyük sevgi var e, yağlı güreşe. E, biz de hazırlanıyoruz tabii. Şimdi kış dönemi olduğu için halter koşularla hazırlanıyoruz. Yaz dönemi havalar ısınmaya başladığı zaman da inşallah çimlere çıkıp kısmetimizi giyip orada hazırlanacağız.
Evet. E, son zamanlarda biliyorsunuz e, Göynük'te iki bin on önemli bir e, seminer yapıldı ve orada hakemlerimiz gerek yağlı gerek minder bir de Karakucak'ta çok önemli bir seminer, e, yeterlilik e, mülakatları, sınavları da yaşandı. E, bu konuya nasıl baktı değerli hocam? Siz bu konuyu nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi hakemlerimiz üst düzeyde, hakemlerimiz biliyor fakat e, bu toplantıların, bu e, seminerlerin yapılması onları daha ileri.